Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar bugün efsane video sizlerle bugün sizlerle arkadaşlar bugün sizlerle e, efsane video sizlerle bugün arkadaşlar sizlerle bugün fenomenlere reklam yasağı mı geliyor? Yani oldukça derece bizi ilgilendiren bir konu bu aslında. Geçenlerde bir habere rastladım arkadaşlar. Geçenlerde bir haberlerde diyor ki işte e, fenomenlere reklam yasağı mı geliyor? Fenomenler artık sponsor alamayacak mı diyorlar. Onlara bu videoya değineceğiz. Bakalım nasıl, ne kadar doğru ne kadar yanlış, bunları eleştireceğiz. Bunlara doğruluk payı vermeye çalışacağız. Bu arada videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada abo- kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Ee, şimdi ben geçenlerde bir haber e, bir haber gördüm, onu anlatacağım şimdi sizlere. Geçenlerde e, şu anda e, şey vermek istemiyorum. E, haber ismi vermek istemiyorum, herhangi bir haber ismi. Ee, bir haber sitesinde diyelim bir haber gördüm. Ee, orada diyordu ki arkadaşlar fenomenler artık sponsor alamayacak. Fenomenler artık e, sponsor alırken e, marka adını belli etmek zorunda, sponsor olduğunu belli etmek zorunda diyorlar. Fenomenler e, sponsor alamayacak mı diyorlar. Aslında arkadaşlar fenomenler sponsorluk alabilecek. Fenomenler her türlü her halükarda sponsorluk alabiliyor zaten. Fenomenler de bu şekilde, Instagram'larda bu şekilde geçiniyor. Ee, YouTuber'lar falan, e, bildiğiniz sosyal medyada çalışanlar e, bu maaşta zaten e, sponsorluklarla geçiniyorlar. E, bu şeylerle, gelirlerle yaşamını idame ettirebiliyorlar. Arkadaşlar o yüzden e, fenomenler sponsorluk alabilecek ama e, şöyle bir şey var. Fenomenler sponsorluk alabilecek ama fenomenler onun e, sponsor olduğunu belli edecek. Yani şu markadan sponsorlu bu ürün almanızı tavsiye ederim vesaire. Yani direkt ben kullanıyorum falan diye. Düşünsenize arkadaşlar. Her her şeyi kullanıyorsunuz yani, hani yukarı kaydır pozlarını çok fark etmişsinizdir. Adamlar sürekli ben bunu kullanıyorum, ben bunu böyle yapıyorum. Lan sen ne, ne zaman bütün dünyadaki her şeyi mi kullanıyorsun yani? O zaman yani adam bayağı bir yaşanmışlığı var diyorsun. <laughs> Hani anladınız mı arkadaşlar? Umarım anlatabilmişimdir. Bildiğin hani nasıl bu kadar her şeyi kullanabilirsin diyorsun böyle. Nasıl böyle her şeyi alabilirsin diyorsun. Ama işte adamlar öyle yaptığı için bundan sonra böyle bir e, sosyal medya yasak da denilmez aslında. Sosyal medya kurulu denilebilir arkadaşlar. Sosyal yeni yeni nesil sosyal medya planı bunlar. Ee, şimdi şöyle e, sosyal medya bu e, şeyin getirilmesi benim açımdan gayet güzel oldu. Ee, ben de artık kime güvenip kime güvenmeyeceğimi bileceğim. Adamlar gayet dürüst bir şekilde bu firmanın sahte veya sahte olup olmadığını, sahte veya gerçek olup olmadığını söyleyebilecekler sponsorluklarında. Ee, biz dürüst olmaktan yanayız influencerlar olarak. Influencerlar zaten e, bu tarz şeylerde çok e, şeyler e, mağduriyette mağduriyet yaşıyorlar ve E, bu sponsorluk olayı cidden çok güzel oldu. Bazı markalar arkadaşlar e, benim markamı öv diyor mesela, sana on kat daha bahşiş vereceğim diyor. O kural kalktığı için ben çok sevindim açıkçası. E, cidden çok güzel olduğunu düşünüyorum ben de. Dediğim gibi her zaman ne olursa olsun ben dürüstlükten yanayım. Umarım da diğer influencerlar da öyledir. Ee, ben ama dürüstlükten yanayım. Her zaman e, dürüstlükten yanayım. Her zaman yalan söylememekten yanayım. Her zaman başka ne vardı? <laughs> Her zaman arkadaşlar e, olayları başka bir yönde çözelim. E, bunlar da bence böyle yapmış artık. E, sosyal medyanın yeni kanunu bunlar. E, ben beğendim açıkçası. Benim açımdan gayet güzel oldu. Bu arada dediğim gibi bu, bu tarz böyle fenomenlere sosyal medya yasağı mı geliyor? O ilginç haberleri burada yorumlamak istedim yani. Ee, eğlence kanalı olduğumuz için artık e, yorumlayabiliriz, vlog çekebiliriz. Biliyorsunuz e, son zamanlarda eğlence kanalı olduk. Umarım bu e, bu fikrimi zaten beğendiniz. Be beğentilerinizi de belli ettiniz, yorumlarınızı da belli ettiniz. Ben de yorumlarınızı okuyup kalple, kalpledim bu arada. Onun da bilgisini vereyim. Dediğim gibi <laughs> çok nefes nefese kaldım. Dediğim gibi arkadaşlar e, işte so fenomenleri cidden çok güzel bir e, ön planda bir güncelleme oldu. E, sosyal medya olarak cidden level atlamış durumdayız ülkecek. <laughs> Bu arkadaşlar cidden çok güzel bir durum oldu. Dediğim gibi reklamlarda artık milleti kandırmayacaklar. Milleti artık e, böyle şey yapmayacaklar. Neydi o? Yalan söylemeyecekler. E, artık sadece para için iş yapmayacaklar. Gerçek ve doğruları öne serip ondan sonra iş yapacaklar. Önce doğruluk benim açımdan. Önce adalet ve doğruluk, ondan sonra sponsorlar. Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi <laughs> olay bunlardan ibaret. E, daha fazlası için daha fazla böyle e, ilginç ve bu vakalarda <laughs> yararlı olan bir içerikle tekrardan karşınızdaydım. E, umarım videoyu beğenirsiniz. Zaten e, beğenirsiniz de devamını getiririz. E, umarım beğenirsiniz videoyu. E, biraz kendi şeyimden bahsedeyim, bahsetmek istiyorum, kendi görüşümden. Arkadaşlar dediğim gibi bence güzel bir yasa olmuş bu sosyal medyanın yeni yasası. Cidden yararlı bir şey olmuş. Yani yararlıdan kastım şu. E, mesela e, bir ürün aldınız. Dediğim gibi o her şeyi kullanıyorsun yani. <laughs> Hani bildiğin ülkedeki her şeyi yut, kendi açına almışsın böyle. Her şeyi sen kullanıyormuşsun gibi görünüyor. <laughs> Öyle bir algı yaratıyorlar influencerlar da o yönden. Bu onun açısından çok güzel oldu bence. Çok güzel bir yanı yasa oldu. Çok güzel bir şey oldu. Ben beğendim. Ben beğendim. Efsane oldu arkadaşlar yani. Ne diyebilirim?
Influencer olarak şu anda e, böyle bir şey olmuş durumdayım. Fresh'im, böyle rahatım yani. Ne istesem onu söyleyebilirim. Şu anda dürüstüm. Ben her zaman dürüstüm normalde ama dürüst olmayanlar da var. Ne yalan söyleyeyim, var bu mecralarda. Dürüst olmayanlar, para için yapanlar veya para için sponsor, para için zaten sponsorluk alıyorsun da <laughs> şimdi e, para için zaten sponsorluk alıyoruz. Ondan sonra e, daha dediğim gibi zaten e, şey e, konuşamıyorum. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi parayla da e, şey yapıp sırf para için e, sırf para için arkadaşlar sponsor e, <laughs> sırf para için arkadaşlar sırf para için dediğim gibi sponsorlukları cidden çok övüyorlar. Çok ciddi manada övüyorlar. Çok ciddi manada övdükleri için bence bu gereksiz bir övgü kendi açılarından. Ama dediğim gibi en doğru kararı vermiş. Ee, Adalet en doğru kararı vermiş. Her zaman öyleydi. Her zaman öyleydi. Ee, en doğru en doğru kararı ve en doğru şeyi verdi sosyal medya kararı olarak, sosyal medya konusunda olarak en doğru kararı verdiler bence. Benim açımdan gayet e, şey oldu. Dediğim gibi güzel oldu. Evet. <laughs> Dediğim gibi güzel oldu arkadaşlar. Vallahi ne yalan söyleyeyim, çok güzel oldu. <laughs> Nasıl olsa sponsorluk almıyorduk. Herhangi bir para kazanmıyorduk. Yine işime geldi. Hala öyle düz devam ediyoruz. <laughs> Bir arkadaşlar bende öyle bir şey var. Sürekli sponsorluk almadığım için böyle e, kendimi aslında yorumlamak e, yorum bu bunu ben bunu e, <laughs> konuşamıyorum lan. Benim bunu yorumlamam benim üstüme düşmez ama yine de ben ben de böyle <laughs> ben de böyle bir şeyden yararlandığım için ve ben de influencer olduğum için bu konuda bir değerlendirme yapmak isterim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için like atıp abone olabilirsiniz. <laughs> Bugün gayet enerjiyim arkadaşlar, fark etmişsinizdir. Daha fazlası için like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Ee, neyse arkadaşlar hoşçakalın ve bu arada yanında çıkan videoları tıklayarak diğer videoya gidebilirsiniz. Bu arada kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın ve bye.